Herkese merhabalar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bomba bir bölümü daha geride bıraktık. Yeni bölümde neler olacak? Mahir ve Canfeza'yı neler bekliyor? Büyük savaş başlıyor. Hepsi ve daha fazlası videomuzda olacak. Lütfen videoyu dikkatlice izleyin. Videomuza başlamadan önce bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok Bir Gece Masalı analizi için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. İyi seyirler. Sapla saman birbirine karıştı. Ortalık 56, her yer alev alacak. Yeni bir bölüme hazır olun. Boris'in Mahir'in amcası olması ve polis teşkilatında üst düzeyde görevli olması tüm dengeleri alt üst edecek. Boris'in hakkındaki tüm bilgilerini tutan Selim, Boris'i adeta kuklası edecek ve önümüzdeki bölümde Mahir ve Boris arasında gerilim dolu dakikalar yaşanacak. Elbette Boris Mahir'in gidebileceği yerlere hesaba katacak. Er ya da geç Mahir ve Canfeza'nın yolları tekrardan Selim ile kesişecek. Asaf Bey Köşkü'nde de önümüzdeki bölümde sular durulmak bilmeyecek. Zorla da olsa geçen analizimizde de belirttiğimiz gibi Mahir dedesinin evine geldi. Elbette ilk etapta Canfeza'yı karısı olarak tanıştıracak olan Mahir için evde sıkıntılı süreçler başlayacak. Fakat bir süre sonra bu eve alışacak. Hali hazırda Canfeza ile evlenmemiş olan Mahir dedesine yardım etmek için kolları sıvayacak olsa da geçtiğimiz analizimizde de bahsettiğimiz gibi Ferman ile Sıla'nın yasak aşkı ortaya çıkacak ve Mahir böylece Sıla ile evlenmek zorunda kalmayacak. Hatta bu bölümde de iyice anlamış olduk. Ferman Sıla'nın evine gidip Sıla'nın babasına benim elimde olsa ben Sıla'yı alacağım deyip aslında biz seyircilere bir nevi spoiler da vermiş oldular. Bir sonraki bölümde yaşanacak olaylara dair. Bir sonraki bölümde Canfeza ile Mahir'in romantizm dolu dakikalarını izleyecek olsak da bu cicim ayları çok da uzun sürmeyecek. Sadece Boris'in hamlesini beklemeyecek olan Selim bildiğiniz gibi Savaş'ı öldürmüştü. İlerleyen bölümlerde geri tehditlerine devam edecek olan Selim, Canfeza'yı ailesinden birisiyle tehdit edecek ve geçtiğimiz bölümlerde olduğu gibi bu sefer de Canfeza Mahir'i yarı yolda bırakmak ve Selim'e gitmek zorunda kalacak gibi gözüküyor. Tabii ki bu sefer Asaf Bey oğlunda olduğu gibi torununu da yarı yolda bırakmak istemeyecek ve tüm gücüyle Mahir'e yardım edecektir. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni haberler, fragmanlar ve spoilerlar geldikçe sizlere daha detaylı analizler paylaşacağım. Bu videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolar için yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.